Şimdi öncelikle Adacami Mahallesi'nden olduğum için Adacami Mahallesi'yle başladık. Bir sabah kahvaltısıyla arkadaşlara, misafirleri ağırladık. Sağ olsunlar, var olsunlar, geldiler. Destek amaçlı olsun. Kahvaltımızı da ettik. Buradan seçim startını bugün itibariyle başlattık. Tüm halkımıza, Güneysu ilçemize hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Buyurun, sizi dinleyeyim.
AK Parti dışında Güneysu merkezden aday olanlardan tek merkeze bağlı mahalleden adaysın.
Evet. Evet.
Bunun avantajını nasıl kullanmak istiyorsun?
Şimdi diğer arkadaşlar da tabii ki adaylığını açıkladılar. Bazısı şu anda zaten belediyede çalışan bir eleman. Bir tanesi de Güneysu ilçemize henüz mahalle olarak katılmamış bir arkadaşımız. Burada benim avantajım Güneysu Belediyesi'ne dahil olmam. Bu bize ne getirir ne götürür onu seçimlerde inşallah arkadaşlarla beraber değerlendirip iyi bir netice almak, iyi bir çalışma yaparak halkımızın yanında işte kahvaltılarda, akşam toplantılarında beraber olarak bunu aşacağımıza eminim.
Hayata
Evet, Allah o günleri bize nasip ederse ilk 1 Nisan'da belediye başkanı olursak ilk önce bize oy verip vermeyen herkesi kucaklayarak, herkese bir selam vererek iyi günde ve kötü günde beraber olacağımızı onlara tebliğ edeceğiz. Önce bir halkımızla bir teşekkür toplantısı yapacağız. Halkımızı tekrar seçim başlangıcında gezdiğimiz gibi seçim sonunda da halkımızla iç içe olacak şekilde onlara misafir olacağız. Teşekkürlerimizi ileteceğiz. Bu şekilde devam edecektir.
Evet Sayın Başkan, ilk bizimle basın açıklamasından sonra gazetecilerle oradaki röportajınızda Güneysu Belediyesi kendini Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı yaslamış demiştiniz.
Evet.
O sözün kamuoyunda bayağı bir geniş bir yankı buldu.
Evet. Evet.
Dönüşler nasıldı sizce?
Vallahi bana şunu söylediler arkadaşlar, çok sağ olsunlar. Şöyle dediler, Mustafa abi dediler, biz senin yanındayız. Böyle bu konuşmandan dolayı sana da ayrıca teşekkür ederiz. Çok doğru bir konulara temas ettin. Ve Cumhurbaşkanımızın da ismini anarak ona da bir müteşekkir olarak ona da teşekkür ettiniz. Bu doğru bir konuşma oldu. Bu size güzel şeyler katacaktır dediler bana bütün her taraftan. Güzel bir şey aldım. Güzel bir pozitif Bir enerji aldım onlardan. Sağ olsunlar, katkıda bulunacaklardır inşallah.
O daha sonra sokağa indiniz değil mi? Vatandaşlarla da temas halindesiniz.
Evet.
Nasıl geçiyor seçim çalışmaları?
Çok güzel gören bana hemen yaslanıyor, Mustafa abi mutlaka sen. Seni başaracağız, seninle beraber başaracağız diyorlar. Seni belediye başkanı yapacağız inşallah diyorlar. Çok büyük bir şey var, destek var. Sokaklarda olsun, mahallelerde olsun bir şey var. Bir ne diyeyim buna, nasıl bir cümle kullansak, yani bir rahatsızlık var. Belediye açısından çok büyük rahatsızlıklar var. İhtiyaçlar giderilmiyor, çalışmalar yapılmıyor. Şimdi bu Adacan Mahallesi'nde sınırımız olan Pekmezli Mahallesi'ne doğru giden yolda inan sudan, çamurdan geçip gidilmiyor. Yol çok, zemin çok bozuk, duvarlar yapılmamış, istenilen sözler verilmiş ama ne yazık ki gelip yapılmamış, çökmeler devam ediyor.
Sayın Başkan, neden bir partiden değil de bağımsız aday oldunuz? Eğer kazanırsanız AK Parti'ye geçmeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi bunu benim dediğim 30 kişilik çalışan bir kadrom var. Bu kadro eğer ki ben belediye başkanlığı bana nasip olur da Allah onu bana nasip ederse tabii ki bir yer seçeriz inşallah. Ama bu AK Parti veya MHP veya bir diğer partiler de olabilir. Ama şu anda biz sağdan başladık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bizim de görüşlerimiz vardır. Şu anda öyle bir fikir yürütmem, yani birine bir şey olacağım diyemem. Çünkü benim de bir grubum var. Bana oy veren insanları mahcup etmemem gerekiyor. Ben o partiden o partiye geçecek bir insan değilim. Benim çizgim bellidir. Halk, halk, yine de halk. Halk ne derse o olur.
Neden bağımsız aday oldunuz?
Ben halkın içinden geldiğim için bağımsız oldum. Yani halkın, tamam partilerin elemanları vardır. Mutlaka belediye başkan adayları da vardır. Ama ben halktan bağımsız olarak kendi başıma çıktığım yolda şapkamı aldım. Güneysu ilçeme bir hizmet amaçlı çıktım. Arkamda kısa zaman içerisinde güzel bir kitle oldu. Ben onlara müteşekkirim. Öncelikle halkıma bana gösterdikleri teveccühten dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Yeter.
Ben bir tane şey. Halk Güneysu Belediyesi'nden rahatsız demiştiniz. Biraz da açarsanız hangi konulardan halk rahatsız Güneysu Belediyesi'nden?
Bir şeysizlik var, itaatsizlik var halka karşı. Yani halka inilmiyor.
Halka ne olup bittiği anlatılmıyor belediye tarafından. Sadece sevgili Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın siması altında biz bu işi götüreceğiz imajı vermeye çalışıyorlar. Yani hiç kimse belediyede şu anda belediyenin bu yola çıkmış olan seçim startı verilmiş ama hiç kimse halkın yanında değil. Sadece biz Cumhurbaşkanı Erdoğan beyefendinin ismi altında Güneysu olmasından dolayı rahat bir koltuk hazırlamışlar kendilerine. O koltuktan devam ediyorlar. Biz nasıl olsa seçim alacağız düşünceleri var. Ben bu düşüncelerin yanlış olduğunu, ben inşallah 1 Nisan'da ben bu seçimi alırsam projelerimi masanın üzerine koyup sevgili Cumhurbaşkanımıza gidip işte benim projelerim budur. Ben bu Güneysu için bunları yapacağım. Bu projelere yola çıkacağım deme cüretini göstereceğim. Bu benim Cumhurbaşkanımdır. Yani sonuçta biz başımızın üzerinde yine üstüne basa basa söyleyeyim yeri vardır. Ben her geldiği zaman konuşacağım, sohbet edeceğim. Güneysu'nun hakkında ona briefing vereceğim. Mutlaka ve mutlaka onun Güneysu'da ne olup bittiğinden haberi olacak.
Evet.
Bu ben her şeyi anlattıkça halkın da eksiklerini görmüş olacak Cumhurbaşkanımız. Bu da bize ne yapacak? Bizi orada onur edecek. Ve Cumhurbaşkanımız da çok mutlu bir şekilde buradan döndüğü zaman evet burası benim ilçem, bu arkadaş kazandı, buna destek verelim. Bunu da düşünebilir, düşünür de zaten. Herkes istediğini alıyor, maalesef halk alamıyor Güneysu'da. Çöplüğe dönmüş Güneysu. Yani hizmet yok. Kaliteli bir hizmet yok.
Çöplük derken biraz açar mısınız? Sanki ağır, ağır mı oldu?
Şimdi şöyle diyeyim ben size, ağırdan ziyade şöyle, bir çöp bidonunu boşa atıyorlar, öbürünü es geçiyorlar. Mesela bizim yukarıda Güneşli Mahallesi'nde çöp halen kovada duruyor. Yani bir haftadır duruyor. Neymiş? Tam dolacakmış. Standart olacak, ondan sonra anılacak. Yani çıkılmıyor.
Güneysu çöplüğe dönmüş diyorsun.
Yani Güneysu berbat bir halde. Ne asfaltlar yıkanıyor, ne mahalleler aralarına bir tanker gönderilip şuraların tozunu alalım. İşte Ada Cami Köprüsü'ne 15 gün söyledik. Yani bir şey gönderin, tanker gönderin, şuraları bir yıkayalım. 5 dakikaya geldi zaten suyu da bitti.
Belediye ne iş yapıyor o zaman sizce?
Belediye işte kendi çıkarlar doğrultusunda işte hareketler ediyor. Yani dolduğumuz bir çalışma yok. Yani halka hizmet olsun. Şimdi ben burada arkadaşlara söylüyorum. Ben bazen iş yerimin dükkanını bile kapatıyorum tozdan.
Tozdan.
Tabii arabalar burada çalışıyor. Dereden alıp çakıl götürüyorlar. O çamur yola çıkıyor, asfalta çıkıyor. Milletin ayağının altına arabalar geçerken de o tozu kaldırıyor. Bütün mahalleli bundan müzdarip. Yani böyle sıkıntılar var.